Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Muhteremler, Ramazan-ı Şerif'in faziletleriyle alakalı sohbetlerimizi tamamladık. Bir Kadir Gecesi kaldı. O gün inşallah o sohbeti yapacağız. Bir de bayramla alakalı inşallah. Ramazan yani e, faziletleri, müjdeleriyle alakalı. Onu da o zaman yaparız. Yani oruç, Ramazan ayıyla alakalı iki sohbetimiz daha var. Günü geldiğinde yapacağız. Şimdi zekat bahsini, zekat sohbetleri serisi inşallah buna başlamış oluyoruz. Birkaç sohbette zekatı işlemeye, zekatın manası, kimlere verilir, kim verir, kim vermez, hangi maldan ne kadar verilecek, zekata dair e, fer'i meseleler, fıkhi incelikler, detaylar, bunları işlemeye çalışacağız. Şuradan başlayalım. Zekat İslam'ın üçüncü şartı. Yani beş şarttan üçüncüsü. Namazdan sonra en mühim şart zekattır. Ve e, Rabbimiz Azze ve Celle birçok namazla alakalı ayette hemen peşine zekattan bahsetmektedir. Mesela daha Kur'an-ı Kerim başında Bakara suresinin ilk sayfası Estaizu billah. وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ Gaybe iman eden kimseler ve yukîmûne salate namazlarını dosdoğru kılan kimseler ve mimma razaknahum yunfikun ve kendilerine rızık olarak verdiklerimizden infak eden, yani zekat veren kimseler. Bakın namaz, zekat hemen yan yana. Bunun gibi nice belki elliyi aşkın ayet-i kerime var. Dolayısıyla e, yani zekatın yeri, konumu dinimizde çok mühim. Bugün birçok insanımız namazını kılıyor hasbelkader ama zekat düştüğü halde ya zekatını vermiyor ya da zekat verdiğini zannedip kendi aklınca az bir şey vererek zekat ibadetini tamamladığını düşünüyor. Yani sanki şöyle zannediyor bazı insanlar. Yani zekatta verilecek olan miktar, rakam yani kendi tercihlerine kalmış. İşte bunu üç beş erzak kolisi dağıtarak, üç beş konu komşu fakir yardım ederek biteceğini düşünüyorlar. Halbuki zekat öyle mühim bir disiplinli ibadet ki yani nereye vereceğine kadar ayette tek tek sınırlar net bir şekilde çizilmiştir. Dolayısıyla burada kimse tutup da hani kendi kanaati, kendi zannına göre, kendi belirleyeceği miktara göre zekat veremez. Bilakis zekatın oturulup, hesaplanıp, ince ince detaylandırılıp net bir şekilde kuruşu kuruşuna verilmesi gerekir muhteremler. Zekat yani e, dinimizin en güzel sosyal, içtimai faydası olan ibadetlerden biridir. Zenginle fakirin arasındaki uçurumu kapatan, zenginle fakiri birleştiren bir köprüdür. Zekatın verildiği toplumlarda elhamdülillah yani e, çok Böyle derin fakirler bulunmaz. Elbette fakirler her toplumda olabilir. Ama zekatı düzenli veren bir toplumda yani çok uçurum, derin, böyle açlıktan ölecek veya bir lokma ekmeğe muhtaç vaziyette fakirler bulunmaz. Bugün memleketimizde var mı böyle fakirler? Var. Dünyada var mı? Afrika'da, şurada, burada var. E peki burada ne çıkıyor ortaya? Demek ki zekatlarımız yeterince verilmiyor. Hele hele şu koca koca holdingler, fabrikatör, Allah'ın mal mülk verdiği varlıklı insanlar, yani bu kardeşlerimiz çok ciddi zekatları var. Bu zekatları yani kuruşu kuruşuna vermeleri gerekir. Yoksa ahirette yani işleri zor olur. Akıbetleri pek hayır olmaz. E ya biz işte devlete vergi veriyoruz, onu sayıyoruz vesaire. Hayır. Zekatla vergi birbirinden çok farklı şeyler. Yani vergi vatandaşlık görevindir. Vermek zorundasın, verirsin. Yol olur, köprü olur, hastane olur, şu olur, bu olur, kamuya hizmet olur. Zengin de istifade eder, fakir de istifade eder icabında. Ama zekat öyle değil. Zekat ancak fakirlere verilebilecek. Ancak fakirlerin derdine derman olacak, çare olacak ve onların şahsi mülkiyetine, zimmetine geçerek geçerli olabilecek bir ibadettir. Bu yüzden yani o büyük holdingler, fabrikatör insanlarımız yani kesinlikle vergiyi zekatla karıştırmasınlar. Zekat ibadettir. Zekat ancak Müslümanlara verilir. Vergi öyle değil. Bu ülkenin Müslüman olmayan vatandaşları, zimmi dediğimiz İslam hukuku olsa şayet, zimmi dediğimiz Yahudi Hristiyanların yaşama hakkı bir Müslüman toplum devlet içerisinde hakları var. Dolayısıyla e, devlet bunlara da hizmet eder. Vergi bunlara da hizmet götürür. Ama zekat sadece Müslüman olanlara e, verilebilir. Ya benim hocam fakir Yahudi komşum var. Gerçi Yahudinin fakiri zor bulunur. Dünyayı sömürüp istila ediyorlar da faraza diyoruz hani. Veya Hristiyan diyelim, bir fakir komşum var, ben ona zekat veremem mi? Veremezsin. İyilik yapabilirsin, hediye verebilirsin, bağışta bulunabilirsin, sadaka verebilirsin ama zekat veremezsin. Zekatın verileceği yer ibadet olduğu için ancak müminlere zekat verilebilir. Yani e, zekat verilen yerler arasında efali mükellefin sayılır. E, sekiz sınıf. Bunların içerisinde müellefi kulüp dediğimiz kalpleri İslam'a ısındırılan, yani İslam'a yakın, ramak kalmış girmesine İslam'a, ona zekat verilir ki daha da bir yumuşasın, yani onu cezbetsin vesaire. Veya e, bir takımlarının şerrinden korunmak maksadıyla Müslümanlara zarar vermesin gibi bir sebeple vardı bu. Ama Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh zamanında yani Müslümanlar kuvvetlendi, İslam e, güçlü oldu, artık gerek yok deyip kaldırılmıştır. Dolayısıyla bununla bunu karıştırmayalım. Yani özetle e, verginin verildiği yerle zekatın verildiği yerler çok farklı olduğu için bunları karıştırmamak lazım. Bu ayette geçen bir husus da Rabbimiz diyor ki ve mimma razaknahum, bizim onlara verdiğimiz rızıktan yunfikun, onlar evet e, fakir fukara infak eder, harcarlar. Yani Rabbimiz diyor ki ey kullarım, Zekat verdiğiniz mallar var ya, o malların hepsi benim. Ben verdim size. Ya ben tırnağımla çalıştım, kazandım, elli senenin emeğidir, alın teridir, mahsulüdür, şuyudur, buyudur falan. Hepsi fasafiso. Niye? Ya Mevla verdi de oldu. Senden çok daha fazla çalışan insanlar var, onların olmuyor. Daha ağır işlerde çalışan insanlar var, olmuyor. Daha çok mesai yapan insanlar var, olmuyor. Yani rızık işi e, zenginlik, babadan kalma bir sermaye işi değildir. Nice zenginlerin çocukları bir iki sene içerisinde babalarından sonra batırmıştır sermayelerini. Akıl işi değildir. Eğer rızık akıl işi olsa yani belki I Q seviyesi çok yüksek, çok zeki insanların zengin olması gerekir. O, o şekilde olup da açlıktan nefesi kokan çok insan var yani. Veya rızık dediğimiz pazu, pehlivanlık işi değil. Öyle olsa sporcular en çok zengin olur. Pehlivanlar, şunlar bunlar vesaire, öyle değil. Yani özetle rızık Allah'ın vermesiyle olur. İşte kimse tutup da mal varlığını kendi kazandığını düşünmesin. Allah'ın verdiği, rızık olarak verdiği maldan Allah için infak etmek. Bir kere burayı hatırlatıyor Rabbimiz. Ey zengin, sen zannetme ki cüzdanındaki parayı sen kazandın. Kasandaki para senin, çalıştığın fabrika, dükkan, mekan senin, yaptığın yatırımlar senin. Değil. Ben sana bunları emanet verdim. Günün birinde alırım canını, bir kuruşu bile senin değil. Mirasçılarına kalır. Yani başına veririm bir zalim, musallat ederim, bir kuruş paranı bırakmaz, soyar soğana çevirir. Senin değil. Sen emanetçisin. Ha, emanetçisin ama mesulsün. Yani verdiğim kırk parça maldan otuz dokuz parçası senin, bir parçası fakir fukaranın, benim Kur'an'da verdiğim adreslere götürüp teslim edeceksin diyor Allah-u Teala. Yani o bir parça insan yani kırk parçanın otuz dokuzunu alır da bir parçayı vermezse bu aç gözlülüktür. Aşırı cimriliktir. Şuh dediğimiz, şahih dediğimiz olay. Yani aşırı cimri kimse ki bu insanın akıbeti cennet olamaz yani. Hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz Aleyhisselam zekatını vermeyen kimselerin e, hakkı cehennemdir buyuruyor. Neden? Şundan dolayı, yani paraya tapıyor bu insanlar. Allah'ın verdiği kırk parça malın otuz dokuzunu alıyor, kullanıyor, bir parçayı vermiyor. Bundan sakınıyor. Allah'ın verdiğini Allah'tan sakınıyor. Dolayısıyla bu e, paraya tapınmaktır. Dolayısıyla bunun gideceği yer ancak cehennemdir buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O zaman e, unutmayalım ki zekat verirken hep şöyle diyeceğiz. Ey nefsim, bu mallar senin değil ha. Öyle çok hani büyük iş yapıyor gibi görme kendini. Bunlar Allah'ın malları. Allah verdi sana Celle Celaluhu. Verdi, bir kısmını sana verdi. Küçük bir kısmını, bir cüz'i bir miktarında götür fakirlere ver. Emanetçi yaptı seni. Sakın ha bunu kasanda, kesende, cebinde bırakma. Fakirden çalmış olursun. Fakirin hakkını gasp etmiş olursun. O para her ne kadar girdisi sana olsa da e, kullanım tasarrufu hakkı kaldısı sende değil. O fakire gitmesi gerekiyor. Yani şöyle diyelim, ben size bu kitabı emanet verdim. Dedim ki şunu götür falancaya ver. Bunun üzerine çökebilir misiniz? Çökseniz ne olur?
Ne kadar ayıp, çirkin bir şey olur değil mi? Hoş bir şey olmaz. Aynı şekilde Rabbimiz diyor ki o bir parça var ya, onu veriyorum sana, götür şuraya şuraya ver diyor. Üzerine çökme diyor yani. Rabbim İnşallah bu zekat meselesini hakkıyla idrak etmeyi nasip eylesin. Bir başka ayet-i kerime, estaizu billah, zekat vermeyenleri tehdit eden bir ayet. Tabi biz onunla alakalı özel bir sohbet yapacağız. Zekat, zekat vermemenin ahiret belaları nelerdir? İnsanın dünyada ahirette başına ne sıkıntılar gelir? Onunla alakalı bir sohbet yapacağız. Ama şu anda zekata bir giriş yapıyoruz. Çok özet olarak ayet-i kerimeyi mealen veriyorum. Estaizu billah. Altını ve gümüşü diyor üst üste yığan kimseler. Böyle külçe külçe veya işte lira lira veya nasılsa artık bilezik bilezik böyle altını gümüşü biriktirenler, hazine gibi yığanlar. Ve la yunfikûneha fî sebillah, Allah yolunda kullanmayanlar, zekatını vermeyenler. Febeşşirhum bi'azabin elim, onları çok çetin bir azapla müjdele. Çok ağır bir azap var onlara. Allah-u Teala bu tehdidi yapıyor ha. Ahmet Mehmet yapmıyor bu tehdidi. Yani sana bir tane devletten tebligat gelse, vergini ödememişsin, işte e, parana bloka koyduk, hesabına bloka koyduk, yanar tutuşursun, hemen ödersin yani. Niye? Yani bir tehdit görürsün. Veya işte maliyeci gelse dükkanına dese ki, hacizci gelse mahkemeden e, sen vergini ödememişsin, şu malları kaldıracağız dese aklımız çıkar. Mevla Teala buyuruyor ki evet bu şekilde diyor, zekatlarını vermeyen kimseleri çok büyük bir azapla müjde. Tehdit ediyor Allah-u Teala. Allah'ın tehdidini Celle Celaluhu imanı kuvvetli kimseler algılayabilir. İmanı zayıf kimseler Allah'ın tehdidinden bir şey anlamaz. Hani şu söz e, tabiri caizse yerine oturacak. E, anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az. Eğer bir adam e, imanı kuvvetliyse ufacık bir uyarı değil tehdit, azap, ayet, hadis bırakalım. Bir e, Müslümanın nasihatı bile ona yeter de artar. Ama eğer adam anlamıyorsa, imanı zayıfsa, yani ona Kur'an'ın hepsinin tehditlerini ona söyleseniz, yüz dört kitabı ona okusanız yine de o bildiğini yapacaktır. Yine de cimriliği, hırsı, açgözlülüğü, o fakirin bir hakkını, yani otuz dokuzla yetinmeyip doymayıp o fakirin bir hakkına göz dikecek, vermeyecektir yani. Rabbim böyle duruma düşmekten muhafaza eylesin. Bir de muhteremler şu var genel olarak, sadece zekatta değil, yani sadakada, infakta vesaire. Zaten bir Müslümanın, zengin Müslümanın malında görevi sadece zekat değildir. Fıtır sadakası var, kurban kesmesi var, işte çevre konu komşu sadakası var, efendim infak dediğimiz Allah yolunda harcamak var vesaire. Ama genel olarak baktığımızda estağfurullah şu ayet, İn tensurullaha yansurkum. Eğer siz Allah'a yardım ederseniz Allah da size yardım eder. Yani biz Rabbimizin fakir fukara kullarına el uzatırsak Rabbimiz de bize verdiğini daha fazla verir. Eğer el uzatmasak bana ne, beni ne ilgilendirir dersek Mevla da bizim elimizden alır. Allah-u Teala bizi vekil yapmış zenginler olarak. Zengin olanlarımız Allah'ın vekilleridir. Hangi hususta vekiller? Allah'ın fakir kullarına Allah'ın verdiğini götürüp taşıyıp teslim etmekte vekildirler. Yani bazen dilenci fakir geliyor, adam hadsiz adam diyor ki git Allah versin. Sana kim verdi? Celle Celaluhu Allah verdi. E, ona Allah versin derken yani Allah zaten sana onu sana gönderdi Celle Celaluhu. Dedik o fakirin gönlüne, kalbine, aklına git dedi falanca yerde bir kulum var zengin, ben ona verdim. Onun malında bir hakla fakir fukara ayırdım, git ona, o sana versin. Belki Mevla onu sana yönlendirdi yani. Hikmet böyle. Dolayısıyla böyle çiğ laflar konuşmamak lazım. Vermeyebilirsin. Başkasını tercih edebilirsin. Yani e, layık görmeyebilirsin. Ama böyle laflar etmemek lazım. Genel olarak bütün hayır hasenatta biz ne kadar el uzatırsak Allah da bize o kadar el uzatır. Biz ne kadar merhamet edersek Allah o kadar merhamet. Biz ne kadar cömert olursak Allah bize o kadar cömert olur. Biz ne kadar hayır vanalarını açarsak Mevla da bize o kadar rızık vanalarını açar. Şu hadis-i şerif bunu net bir şekilde ortaya koyuyor. Vallahu fi avnil abdi ma kânel abdu fi avni ahihi. Ahihi. Kul kardeşine yardım ettiği sürece, muhtaca el uzattığı sürece Allah da ona yardım eder. Yani Allah-u Teala'nın yardımının bize ulaşmasının şartı bizim mağdur, muhtaç insanlara yardım etmemizdir. Zekat da bunun en güzel yollarından bir tanesidir. Farzdır çünkü. Farz bir ibadet. Yani bir insanın bir T L zekatından vermesi yüz T L, bin T L sadaka vermesinden daha kıymetli. Niye? O farzdır çünkü. O Allah'ın kat'i emridir, kesin emridir. Bu yüzden evet zekatımızı inşallah en güzel şekilde zevk alarak, böyle elimiz tit- titreyerek değil, canı gönülden zekat verdik diye sevinerek, hoşlanarak yapmak lazım. Fakir olup zekat veremeyen kardeşlerimiz de ellerini açıp dua ettiklerinde Kayserililer gibi dua etsinler. Kayseriler ya Rabbi bizi zengin yap demiyorlarmış. Diyorlarmış ki ya Rabbi bizi çok zekat verecek hale getir. Çok ibadet yapalım, çok zekat verelim, çok hayır hasenat işleyelim. Yani dolayısıyla zengin olalım demek bunun manası yani. Uyanık Kayserili işi sağlam yerden bağlıyor. Dolayısıyla biz de Kayserili hemşerilerimizi örnek alalım, öyle dua edelim. Diyelim ki ya Rabbi bize bol zekat vermeyi nasip eyle. Evet, gönlümüzden inşallah böyle samimi bir şekilde böyle söyleyelim muhteremler. İnfak demek Allah yolunda harcamak demektir. Yani bir insanın kazancından Allah'ın rızasını elde etmek, sevap kazanmak, ahirete sermaye yapabilmek için harcaması demektir. Yani biz öldüğümüzde mallar burada kalıyor. Mirasçıların oluyor. Bizim değil, götüremeyeceğiz kabre. Yediğimiz içtiğimiz, yani kendi yediğimiz içtiğimiz gübre oluyor, af buyurun. Ama yedirdiğimiz içirdiğimiz, fakir fukaraya ulaştırdığımız, bunlar hep bizim ahiret sermayelerimiz. Ahiret kazançlarımız. Dolayısıyla yani ahiretini düşünen bir Müslüman en çok sermayeyi böyle zekat, hayır, hasenat, infak, sadaka gibi yollarla elde edeceğini bilir yani. Peki kısa bir girişten sonra zekat ne demektir? Zekatın manası, zekatın iki türeme noktası var. İştikak dediğimiz yani ilimde zekat iki yerden e, türüyor. Birincisi nema, yani artma manasına geliyor, çoğalma manasına geliyor. Niye böyle denmiş? Çünkü zekat verildi mi mal çoğalır. Yani bir insan diyor Peygamber Efendimiz Allah yolunda bir şey harcarsa asla malı eksilmez. Ama eksildi işte ya, cüzdandan kasadan biraz para eksildi. Ha, bunu alimler çok güzel bir temsille diyorlar ki ağacı budamaya benzer bu iş. Ağacın faraza saydık yüz tane dalı var. Biz bu ağacı tuttuk budadık. otuz tane dalı diskalifiye ettik. yetmiş tane dal kaldı. Araladık, buda, budak yaptık, budama yaptık. E, görünüşte azaldı. Ağaca bakıyoruz seyreldi. otuz tane dal yerde odun oldu. Sobaya gidecek. Ama ve lakin o seneye meyve zamanı gelince bu sene yüz kilo meyve aldıysan yüz dal varken şimdi onu yetmiş dala indirdin ya, seneye yüz elli kilo meyve alacaksın. Görünüşte bir azalma var, hakikatte çoğalma var. Budama ağacın mahsulünü azaltmak için değildir, çoğaltmak içindir. Zekat da aynı, diğer hayırlar da aynı. Malımızda azalır gibi gözükse de hakikatte çoğalır. Allah-u Teala daha fazla verir. Sen Allah'ın aciz bir kulu olarak cömertlik yaparsın da bütün malın mülkün yegane sahibi Allah Celle Celaluhu. Hazinesi sonsuz. Hazine-i gaybiyesinden sana vermez mi? Daha fazlasını verir. Daha güzelini verir. Bu yüzden yani e, zekat, infak, Allah yolunda harcamalar insanın malını, mülkünü artırır muhteremler. Bizler de inşallah buna iman ederek, inanarak evet vermeye gayret gösterelim. İkincisi zekat temizlik demektir. Yani malın içindeki kirin temizlenmesi nasıl oluyor? Farkında olarak ya da olmayarak, bilerek bilmeyerek. Eğer ticaretimize bir şüpheli lokma karıştıysa, paramızın berraklığı gitti, bulandıysa şayet, e, burada zekat bunu temizlemiş oluyor. E, malın kiri olmuş oluyor. Bu yüzden bu manaya geldiğinden dolayı Zekat Peygamber Efendimiz'e verilmez. Mesela sahabe-i kiram Peygamberimize hediye veriyordu. Ama zekat veremiyorlar çünkü Peygamberimiz insanların malının kirinden beridir. Haşa. Onu tenzih ederiz. İşte Peygamber Efendimiz Aleyhisselam soyundan gelen seyyidler, şerifler, bunlar da aynı. Bunlar da yani Peygamber Efendimiz sülalesi. Bunlara da hürmeten zekatımızın verip de sanki malımın kirini veriyorum gibi bir algı olmasın diye zekat verilmiyor dinen. Ya evet hediye verebiliriz, yani bir e, ihtiyacını görebiliriz, destek olabiliriz ama zekat olmaz. Gerçi bazı alimler yani eskiden insanlar e, seyitlerin, şeriflerin kıymetini bilir de onlara destek olurlardı. Zekat verilmese bile onların mağdur olanları e, açıkta kalmazdı. Ama şu anda böyle değil. Yani bu insanlar bu sefer zekat da verilmeyince mağduriyet görüyorlar, e, zahmet çekiyorlar. Eğer diğer Müslümanlar gibi bunlar da fakirse, muhtaçsa, açsa, yoksulsa diğer insanlara nasıl veriliyorsa bunlar da verilebilir diyen alimler vardır. Ama bizim burada temas ettiğimiz nokta nedir? Zekatta malın temizliği söz konusu muhteremler. Yani e, evimize belediyenin suyu geliyor değil mi? Tesisat e, evimize bağlanmış, e, dışarıdan su geliyor. Halbuki bu su belediye tarafından nice işlemlerden geçiyor. Barajlarda sular birikiyor, oradan arıtılıyor, filtreler işte büyükten küçüğe doğru ince filtrelerden geçiyor, klorlanıyor, ilaçlanıyor vesaire, mikrobu kırılıyor bilmem, efendime söyleyeyim yani farklı işlemlere tabi, ozona vesaire işlemlere tabi tutuluyor. Buna rağmen, buna rağmen biz yetinmiyoruz. Diyoruz ki evimize bir arıtma cihazı alalım. E ya belediye çok arıttı. Olsun, yine de ufak tefek sonuçta çok sudur. Bir şeyler kaçmış olabilir diyoruz. Ya arıtma su, arıtma taktırıyoruz ya da işte gidip icabında şaşal su, parayla şişe su vesaire alıyoruz. E burada da sistem aynıdır muhteremler. Yani kendi malımız dahi olsa, biz kazanıyor dahi olsak, kazandığımız malda mutlaka bir kirlilik, sıkıntı olabilir. E, o mala yani bir şekilde bulanıklık oluşmuş olabilir. E bunu niye midemize, kursağımıza, çoluk çocuğumuzu kursağına layık görelim? Aynı şekilde zekatla malımızı filtre edelim. Yani berraklaştıralım, tertemiz, billur gibi pırıl pırıl hale getirelim malımızı. İşte bunu sağlayacak olan zekattır. Zekat bu manada temizlik demektir. Rabbimiz Azze ve Celle hepimizi inşallah bu zekat hususunda e, gereğini icra eden kullarından olmayı nasip eylesin. Zekatın ciddiyetini kavrayan kullarından olmayı nasip eylesin. Zekatı normal sadaka gibi görmekten bizleri muhafaza eylesin. İşte bir şeyler veririm de zekatı tamamlarım e, gibi düşünmekten muhafaza eylesin inşallah. Lillahi Teala Fatiha. Mehmet, birinci bölüm bitirelim.